Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda lojmandan yani komşum, lojmandan yani komşum arkadaşım.
Komşu. Komşum arkadaşım güzelmiş. Merhaba arkadaşlar, ben Eda Şirvanlı. Dubai komşusu arkadaşım.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hacettepe'den arkadaşım var. Aynı zamanda benim önceden de arkadaşım zaten. Aynı yerde oturuyoruz, komşuyuz ama yakın arkadaşız.
Evet.
Hoş geldin Eda.
Hoş buldum Buse. Nasılsın?
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
<laughs> Ben de iyiyim.
Evet arkadaşlar, Eda'nın ismi Eda Şirvanlı.
Eda Şirvanlı.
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 Şirvanlı mı Şirvanlı mı?
Şirvanlı.
Şirvan. Ben onu Şirvanlı oğlu diye biliyordum.
İyiyle. Evet, bir aralar Şirvanlıoğlu zannediyordu soyadımı.
Ama öyleydi.
Öyle <laughs> aynen, biz sonradan değiştirdik soyadımızı.
Evet. Arkadaşlar TYT neti 110,5, AYT neti de 76-75. Öncelikle tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim.
Sıralamasını da söyleyeyim.
Nasıl yaptın?
TYT'si 110, 110, 100 yok 1117 TYT sıralaması. Genel sıralaması da 1572 olarak Hacettepe Tıp Fakültesi'ne yerleşmeye hak kazandım. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. O ana flashback yaptım şu an. Hani nasıl başardığımı ben de tam bilemiyorum yani.
Şimdi konuşacağız onlara.
Değişik. Şimdi konuşacağız.
Şimdi gerçekler konuşacak, tamam mı?
<laughs> Masaya yatırım.
Evet. Eda, OBP'n 96,5.
96,5.
Güzel bir OBP bence.
Evet.
İyi bir öğrencinin OBP'sine benziyor yani. 9 10'un nasıl geçti? <laughs>
Şimdi 9. sınıfta yeni ortaokuldan ve bir sınavdan çıkmış olmanın verdiği rahatlıkla aslında pek çalışkan bir öğrenciydim diyemem. Hani notlarım çok kötü de değildi ama ben sürekli zaten yazılara birkaç gün öncesinden çalıştığım için o zamanlarda da öyle oldu. Hani çok düşük de değil ama çok böyle 100-100 hepsi de gelmiyordu.
Anladım.
Yüksekti gene notlarım. Çünkü konuyu anlıyordum ve açıkçası matematiği de severim.
Zaten ben bunu daha önce söylemiştim. Yani derslerin çok iyi olmasa gerek yok. Yazılılardan önce çalış tüm gün.
Aynen.
Oluyor zaten yani. Yeterince puan alıyorsun iyi bir not için.
Ben tüm gün de şeyde açıp video izliyordum YouTube'dan. Onlar çok yararlı oluyor bence ya.
Peki 10. sınıfın nasıl geçti Eda?
10. sınıfta, 10. sınıf Allah'ın belasını versin. Sövebiliyor muyuz şeyde?
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Beddua etsem 10. sınıfa. En azından beddua edeyim yani. 10. sınıf hayatımda geçirdiğim en kötü lise yılım. Gerek fiziksel sağlığım, gerek ruhsal sağlığım. Hepsi çöküşteydi.
Deliydi Eda.
Notlarım da <laughs> deliydim.
<laughs>
Notlarım da çöküşteydi ve gerçekten hayatımda ilk kez 60-70 aldığımı hatırlıyorum herhangi bir yazılıdan. Ben yani ortaokul dönemi boyunca olsun bir daha ve şu anda da hayatımın hiçbir yerinde bir daha öyle bir not almadım. Ve İnşallah ya, bilmiyorum ya.
Ama tıpa geçtin ya, alırsın artık.
Tıp da çok zor.
İnşallah.
Daha yeni başlıyoruz Buse gerçekten. Mezun olunca bitiyor zannediyordum.
Ben bilmem.
Bitmiyormuş. <laughs>
Bu arada Eda benim artık üst dönemim arkadaşlar. <laughs> O dönem bir ben hazırlık sınıfındayım ya, artık herhalde aramızda dönemcilik olmaz inşallah, değil mi?
Ama olmaz, üniversitede ne dönemciliği artık.
Yani büyüyoruz.
Şey, o üst dönem altılar gelip sıkıştırıyor.
Evet. Yani genel olarak sen 9'un iyiydi ama 10.
Aynen.
sınıfta psikolojik olarak kötü olduğun için derslere çok odaklanamadın.
10. sınıfın TYT konuları da yoktu mesela. Ben 10. sınıfın TYT konularını çok zor öğrendim sonradan tekrardan.
Anladım. Peki 10'dan 11'e geçerken yaz tatilinde bir şey yaptın mı?
10'dan 11'e geçerken ki yaz tatilinde okul değiştirdim arkadaşlar ben. Özel bir lisedeydim. Özel Tekden Fen ve Anadolu Lisesi'ndeydim. Kayseri Fen Lisesi'ne geçiş yaptım. Gayet de mutluyum buna. İşte geçiş yaptığım için pek o yaz çalışamadım. Ama yazların sonuna doğru Kayseri Fen Lisesi bir kamp yapmıştı diye hatırlıyorum. Ona katılmıştım. O da gerçekten verimliydi. Hani oradaki ortamı gördüm. Uyum haftası gibi oldu benim için. Uyum ayı.
Evet.
Bir ay.
Yani çok değil ama biraz çalıştın yani.
Çok değil ama hakkını verdim bence aynen.
Yavaş yavaş. Peki YKS bilinci ne zaman oturdu?
YKS birinci 11. sınıfta şeyi değiştirdikten sonra, okul değiştirdikten sonra oturdu. Hem öğretmenlerin her taraftan bas bas bağırışı, işte arkadaşlar bu seneyi oturtamazsanız üniversiteyi kazanamazsınız diyordu hocalar bize.
11 çok önemli.
Hani bu seneyi oturttunuz oturttunuz, oturtamazsanız seneye hem TYT ile hem AYT ile o 12. sınıf konuları gerçekten zor arkadaşlar ve hepsini yetiştiremeyeceksiniz.
Evet.
Hani bu sene üniversite sınavını kazanabilenler bu sene belli olacak diye bize acı ama gerçek bir motivasyon konuşması yapmışlardı.
Evet.
O zaman oturdu ve ben 11'imi gerçekten sağlam tuttum. Hani çok yine çok aham şaham hani üst ya benden daha iyi tutanlar vardı, onu demek istiyorum. 11'ini benden daha sağlam tutan arkadaşlar vardı. Onlar kadar iyi yapamadım ki zaten onlar şu an benden daha iyi yerleri kazandılar. Ama hakkını verdim diye düşünüyorum. Hani biliyordum konuları, genel olarak biliyordum ve karşıma soru çıksa yapabilecek düzeydeydim. Ama çok zorlarlarsa yapamaya da bilirdim. Öyle yani.
Anladım. Ben de buna katılıyorum. Hatta bunun hakkında detaylı, detaylı bir video çektim, izleyebilirsiniz arkadaşlar. 11. sınıf gerçekten çok sıkı tutulması gereken bir sınıf. Tamam, hani sıkı tutmadıysanız bu tabii ki son şansınız değil.
Kesinlikle.
12'de de çalışarak yapabilirsiniz ama bence genel olarak böyle dereceye girenlere baktığınızda bir 11 geçmişi oluyor. Yani 11'e çalışmadan kimse böyle çok iyi yerlere gelemiyor maalesef ki böyle bir durum var. O yüzden şu an 11 olan arkadaşlara sesleniyorum. 11 konularını mutlaka çalışın. Sağlam tutun. Gerçekten çok iyi bilin o konuları. TYT çalışıyorsanız bile TYT asla 11'in önüne geçmesin. Her zaman 11 böyle birkaç adım ötede yani önde gitsin. Çok iyi bir şekilde o konuları halledin arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim 11. sınıfa.
Hı hı.
11. sınıfta çalıştın mı? TYT çalıştın mı? Nasıl bir çalışma düzenin vardı?
11. sınıfta genel olarak 11 konuları çalıştım. Çok fazla TYT'ye girmedim. TYT'ye girdiğim tek yer yazılılardı. Hani Türkçe, dil bilgisi, temel konuları çalıştım. Problem çözüyordum arada bir. Bir de Türkçe dil bilgisine falan bakıyordum. Çok çok TYT'ye dönüp harıl harıl çalışmışlığım yoktu. O çalışmam da bize hani yer yer TYT denemeleri yapılıyordu 11. sınıfta. Orada kondisyonumu kaybetmemek istememden dolayı kaynaklanıyordu.
Yoksa ben genelde 11'i sağlam tutmaya çalıştım, evet.
Evet, anladım. Şimdi Eda, ben 11 ile 12'ye geçerken ki o yaz tatiline çok önem veriyorum.
Hı hı.
Yani ben de şahsi olarak çok çalıştım. 12 konularını falan halletmiştim. Peki senin için önemli mi ve senin o yaz ne yaptığını merak ediyorum.
Ben o yaz ne yaptım? TYT'ye başladım bir kere başlangıç olarak. Orada start verdim tekrar, dedim ki ben TYT'yi tekrar bitireceğim. <laughs> Açıkçası o TYT hiçbir zaman bitmedi. Ben sürekli sınavdan öncesine kadar TYT çözüyordum. Çünkü TYT öyle bir şey ki kondisyonunuzu asla kaybetmemeniz gerekiyor. Tekrar tekrar hani ben biliyorum deseniz bile paragraf, problem sürekli çözmeniz gerekiyor ama kendinizi zorlayacak biçimde değil.
Evet, kesinlikle.
Hani size konuları hatırlatacak kadar olsa yeter. Kafi. Adam olana çok bile. <laughs> O yaz sonra 11 konularını tekrar pekiştirdik hızlıca bir biçimde. Çünkü bizim genel olarak 11 sağlamdı bütün dönemde. Gerçekten sağlamdı. 12, sonra 12'lere başladık ve arkadaşlar göreceksiniz ki 12. sınıf konuları ve 11. sınıf konuları bağlantılı, birbirine bağlı olduğu için eğer 11'iniz yoksa 12'niz de yok gibi bir şey. O yüzden 12'lere de 12. sınıf konularına da başlamıştık. Sene içinde de bitirdik 12. sınıf konularını. İyi, güzel bir kampa girmiştik biz o yaz.
Anladım. Yani hem TYT çalıştın hem 11 tekrar ettin hem de 12'ye başladın ve bayağı da ilerlediğin bir yaz tatili oldu.
Evet.
Bayağı verimli geçmiş.
Çok da eğlenceliydi. Evet.
Evet. Peki 12'ye girdin.
Hı hı.
Öncelikle 12'deki çalışmanı merak ediyorum. Bana bir gününü anlatır mısın ilk dönemden?
12. sınıfın benim için birinci dönem ve ikinci dönem olarak ayrılıyor bir kere. Yani karantina dönemi ve karantinadan önceki dönem bambaşka bir çalışma düzenim vardı.
Evet.
11'in, 12'nin birinci dönemi nedense bilmiyorum. Dönem olarak genelde üzerimizde birkaç kişi hariç olmak dışında bir rehavet vardı, bir rahatlık vardı.
Çok çalışmış olmanın verdiği bir şey olabilir mi 11'in yazında?
Öğretmenler aynen olabilir büyük bir ihtimalle. Öğretmenler de söylüyordu, bakın arkadaşlar rehavete kapılıyorsunuz, yapmayın böyle diye. İşte tökezleyeceksiniz, yetişmeniz gerekiyor demişlerdi öğretmenler. Telkinde bulunmuşlardı. Ben genelde işte dersler bitiyordu. Hadi bütün gün diyelim derslerimiz var. Boş derslerde test çözüyoruz. Bazen ki birinci dönem olduğu için her derste ders işliyoruz. Boş dersimiz pek yok. Boş derste işte beden olur. Oralarda test çözüyoruz. Sonra yurda gidiyorduk. Yurtta, ben yurtta kalıyorum. Fen lisesinin yurdu vardı. Yurtta bir iki saatlik bir mola süremiz var mı? O mola süresinden sonra tekrar okula dönüş yapıyorduk ve etüt başlıyordu. Akşam yemeğine kadar da etüt. Etütten sonra çıkıyorduk. Akşam yemeğini yiyorduk ve biraz daha etüt vardı akşam yemeğinden sonra. Sonra o ikinci etüt de bittikten sonra yurtlara dönüyorduk. İsteyen ders çalışıyordu, isteyen uyuyordu, isteyen boş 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 takılıyordu etrafta, ortalıkta. Birbirlerinin odalarına girip falan çıkıyordu. Öyle yani ama şöyle söyleyeyim, o etütlerin pek verimli geçtiğini söyleyemem. Çünkü ben genelde ayakta bir iki kişi görsem onlara katılıyordum. Hani ayakta sohbet eden görsem, kantine yemek yiyen görsem, tuvalete gidiyordum, kantine gidiyordum, oraya gidiyordum, buraya gidiyordum ve bitiyordu.
Maalesef.
Etütüm. Yani öyle diyebilirim.
Peki karantinaya girdiğinde ne değişti senin için?
Karantinaya girmeden önce zaten kişisel sebeplerden dolayı yurtta bir huzursuzdum. Yurttan zaten ayrılmak istiyordum. Yurt ortamı giderek kötüleşiyordu benim için. O yüzden karantina birazcık, birazcık değil bayağı bir işime yaradı diyebilirim benim için. Ben direkt eve geldim. Eşyalarımı topladık annemgille. Eve geldim, eve yerleştim ve hani direkt oturtmaya çalıştım aslında düzenimi ama çok zor arkadaşlar. Yani ben zaten yurttan gelmişim.
Evet.
Eve yeni yeni yerleşiyorum.
Yani farklı bir ortam.
Bir anda böyle eşyalar <laughs> şey yapmış, özellik ilan etmiş.
Aynen.
Böyle her taraf birbiri içinde. Odam çok dağınıktı. İşte oraları yerleştir deyip oturana kadar zaten bir ay geçti. Bir de telefondan dolayı ben biraz telefona sarılmışım o dönem. Biraz telefon aksattı.
Önceden senin Nokia'n vardı. 3310.
Nokia 33 10, 33 10, evet.
3310 muydu? Minik bir telefonu vardı işte biliyorsunuz hepiniz. Hep onu kullanıyordu yani lise hayatı boyunca.
Evet.
Annesi işte yurda gittiğinde almış bu telefonu. Ondan da çok mutsuz <laughs> aldığı için.
Çok mutsuzum ama şu an elimden alsalar şu an daha mutsuz olurum yani. O eğer telefonu gerçekten daha eski teknoloji, bu kadar akıllı olmayan bir telefona değiştirme gibi bir imkanınız varsa kesinlikle yapın. Ben iki sınav senemde de öyle yaklaşık, hani 12'de de yaklaşık öyle oldu ve ikisinden de gerçekten çok memnunum. Bu telefonu bana zorla verdiler ve hiç mutlu değildim o zamanlar. Şu an mutluyum. Bu telefon gerçekten vaktinizden bayağı yiyor arkadaşlar. Sosyal medya olsun ya.
Evet, katılıyorum.
Onu bırakın, mesajlara bakmaya diye giriyorsunuz. Bir sürü alakasız olan başka bir şeye bakıp çıkıyorsunuz.
Evet.
O yüzden gerçekten değiştirin. Öyle bir imkanınız varsa iki kere düşünmeyin, değiştirin derim.
Aynen öyle.
Ve karantina süreci dedim. İşte oturtmaya yaklaşıyorum. Düzenimi oturtmaya. O dönemlerde dershaneye de deneme kulübüne yazılmıştım. <clears throat> Annem beni deneme kulübüne yazdırdı. Orada sadece akşam arkadaşlar, sabah deneme oluyorsunuz, eve dönüyorsunuz. Akşam da sonuçlarınız açıklanıyor. Kare koddan da isterseniz yapamadığınız sorulara dönebiliyorsunuz, bakabiliyorsunuz. O gerçekten bayağı verimli oldu. Ya beni kurtaran şey denemeydi, ben size öyle söyleyeyim. Ben kendim ne seviyede olduğumu bilmiyordum. Bana bunu denemeler gösterdi, yapamadığım noktaları denemeler açığa çıkardı ve ben bunun üzerine o yapamadığım noktalara gittim. Ve ben orada deneme oluyordum, eve geliyordum, biraz dinleniyordum. Sonra kendim alan denemesi çözüyordum, branş denemesi çözüyordum. Sosyaldir, işte Türkçedir, matematiktir, problemdir. Sürekli böyle deneme çöze çöze bir bakmışım işte sürelerim, ben yetiştiremiyordum ilk başta denemeleri. Benim 40 sorum, TYT'de 40 sorum boş kalıyordu. Ben bu denemeleri çöze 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 gerçekten hani beynim uyum sağlamaya başladı. Bilinçaltım uyum sağlamaya başladı ve bu sefer ben yarım saat gibi bir süre artışıyla bitirdim bu deneme maratonumu.
Evet.
Kendime koyduğum deneme maratonumu.
Bayağı iyi. Şimdi sen bana öncesinde söylemiştin ki hani hiçbir zaman TYT'm bu kadar yüksek olmadı.
Hiç.
110,5 gibi bir net yapmışsın aslında genel sınavda. Bayağı iyi bir sonuç yani.
Evet.
110 net bayağı bayağı iyi.
Nasıl oldu peki bu?
Teşekkür ederim.
Yani bir anda sürpriz olmuş herhalde sana. Anlatır mısın biraz o süreci?
Sadece bana değil, beni yani arkada beni tanıyan herkese sürpriz oldu.
Tanıyan herkes.
Benden kimse dereceyi bırakın benden üniversite kazanmamı beklemiyorlardı. Benim TYT netlerim o kadar vasattı. Ama yani bu birdenbire mucizevi bir şekilde böyle olmadı. Ben denemelere başladım ve zaten ben TYT'yi yetiştiremediğim için benim TYT netlerim düşük geliyordu. Konuya hakim olmadığım için değil. Konuya hakimiyet kısmında pek bir şey değişmedi. Sadece süreyi yetiştirdim ve süreyi arttırmaya başlamaya başladım. Böyle olunca çözemediğim sorulara geri dönme imkanım arttı. Çözemediğim, ya daha az çözemediğim, daha az boş bıraktım denemenin sonunda. Ben mesela 12. sınıf boyunca asla asla 100 üzerine çıkmadım. <clears throat> 90 ve 80 üzerinden bir iki defa çıktım. Onun dışında benim genelde 60-70 civarında oluyordu TYT denemelerim.
Bayağı mucizevi olmuş senin için.
Hatta gerçekten ben de nasıl?
Ama bu tabii hani herkese geçerli bir kural değil arkadaşlar. Çalışmasına devam etmiş ve son anda çözü deneme çok iyi gelmiş. Yani çalıştığı için iyi gelmiş.
Ben hiç bırakmadım çalışmayı.
Yoksa yani şu anda siz 60 yapıyorsanız ve hiç çalışmıyorsanız ya da yeterince çalışmıyorsanız bu sizin de aynı şeyi yaşayacağınız anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Bunu aklınızdan çıkarmayın lütfen.
Bir kere bir de sınav anı psikolojisi de çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Mesela sınavda bir başınız döner, bir şey olur, hiç odaklanamayabilirsiniz. Odak problemi ben de yaşadım ama kısa süreliydi. Mesela ama ben o 20 dakika kadar yaklaşık beynimi toplayamadım heyecandan. Böyle <clears throat> soruları çözüyorum ama ne okuduğumun farkındayım, bilincindeyim, ne de çözdüğüm, işaretlediğim şıkların bilinci.
Çok heyecanlıydın yani.
Aşırı heyecanlıydım. Elim ayağım titriyordu böyle. Ama sonra o 20 dakikayı atlatınca böyle inanılmaz bir şekilde odaklanmaya başladım.
Peki.
O da çok değişik. Ben sınavdan 3 hafta önce 54 net yaptım yani o kadar kötüydüm. Ama yapamadığınız yerlerin üzerine giderseniz ve son ana kadar çalışmayı bırakmazsanız arkadaşlar bu düşük gelen TYT netleri pek önemsenecek bir şey değil.
Evet.
Çünkü yeri geliyor, o şeye de göre de değişiyor sanırım.
Kesinlikle.
TYT denemelerinin zorluğuna göre de değişiyor.
Evet, tabii ki değişiyor ama şu an mesela bir sürü arkadaş mutsuz oluyor olabilir, deneme dengesizlikleri yaşıyor olabilir.
Evet.
Bunda birçok etken var. Birincisi konuyu bilmiyorsanız tabii ki dengesizlik yaşayacaksınız. İkincisi yeterince pratik yapmıyorsanız dengesizlik yaşayacaksınız. Üçüncüsü bunlar çok normal. Yani her şeyiniz tamam deseniz bile illaki dengesizlik yaşıyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz Eda çalışmış etmiş, yani buna rağmen düşük yapmış. Mesela ben de öyleydim. Ben de çalışıyordum sürekli ama benimki tabii o kadar düşük değildi Eda kadar ama dengesizliklerim oluyordu mesela. Bir anda 90 yapıp sonra bir anda 110 yapabiliyordum yani.
Evet.
Öyle şeylerim olabiliyordu. Bunlar çok normal. Olabilecek, herkesin yaşayabileceği tarzda şeyler. O yüzden çok böyle bunlara kafanızı takmayın. Çalışmanızı tamamen odaklanmaya devam edin arkadaşlar. Peki Eda. <laughs> Peki.
Evet.
Konuların ne zaman bitti?
Konularım ne zaman bitti? Benim konularım okulla beraber bitti. Yani birinci dönemin sonlarına doğru biz bitirdik konuları. Ve hani tekrar etmeye başladık. Ben de okulla beraber bitirdim ama dediğim gibi Şubat gibi.
Şubat gibi herhalde. Ocak, Şubat.
Aynen o Şubat gibi de kampa girdik zaten. Deneme kampına falan girdik.
Konuları ben okulla beraber şey yaptım ama konuları bir türlü oturtamadım. O da kendi çalışmamla beraber zaten sınava kadar anca oldu arkadaşlar, öyle diyeyim. Ben sınava kadar hep çalıştım ve çok şey girdim, yapamayacağım yapamayacağım diye girdim. Ha, yaptım mı yaptım ama çalışmayı bıraktım mı bırakmadım, öyle diyeyim.
Peki deneme rutinin nasıldı?
Deneme ritüelim. Ha. TYT çok değişikti.
Mesela sınava yakın ben her gün bir TYT, bir AYT, bazen iki AYT çözüyordum günde.
Hmm.
Sen nasıldın?
Ben değişiyordu zaten, deneme kulübüne yazıldığım için her gün bir gün TYT bir gün AYT oluyordum sürekli. Hani değişimli dönüşümlü oluyordum.
İkinci dönemden bahsediyorsun şu an.
Evet, o şey karantina döneminden bahsediyorum işte.
Hı hı.
O zaman yazıldım deneme kulübüne.
Her gün bir TYT, bir AYT.
Denemeleri oluyordum arkadaşlar. Bir gün TYT bir gün AYT. Eve dönüyordum. Evde de branş denemesi çözüyordum. Ya ben her gün zaten rutin problem paragraf atıyordum arkadaşlar. O çok önemli. Hani paragrafı sürekli çözmek zorundasınız. Çok çözmenize gerek yok. 20 soru çözseniz yeter günde. <clears throat> Eğer paragraf çözmezseniz bir süre sonra kondisyonunuzu kaybediyorsunuz ve paragraf sorularını yetiştirememeye başlıyorsunuz. Böyle bir problem var.
Sürekli problem çözüyorum dedin.
Aynen o hızın, o kondisyonunu koruman için sürekli problem paragraf çözmen gerekiyor.
Zaten matematiğin 40 doğru. Yani fulllemişsin TYT matematiği.
Aynen TYT matematiği fullemişim.
Sürekli deneme çözmeye borçlusun herhalde bunu.
Evet, gerçekten ona borçluyum yani. Çok çok da eğlenceli buluyordum ben o ritüeli. O yüzden hiç bırakmadım. Siz de bırakmayın.
Uy, hiç sevmem.
Ya ben severdim ya. Yapabileceğiniz bir şey olunca bence zevkli geliyor bir süre sonra.
Evet ya, yapmak için sevmek de gerekiyor gerçekten.
Evet, sonra işte o bittikten sonra alan denemesi çözüyordum. Sosyal olur. Değişiyordu o. Aslında değişiyordu. O gün kendimi nerede eksik hissediyorsam oraya yöneliyordum. Coğrafya çözüyordum mesela. Ona da şey branş denemeleri var. Çok az soru oluyordu. 10 soru falan filan ama yani işe yarıyor mu? Yarıyor. O yapamadığım soruları.
Sosyal denemesi de olabilir herhalde. Alan denemesi genel olarak.
Sosyal zaten arkadaşlar, sosyal soru bankası değil, deneme çözün yani yine.
Ben hep sosyal çözdüm. Evet, kesinlikle. Ya soru bankası bence tamamen zaman kaybı arkadaşlar. Hiçbir şey öğrenmezsiniz. Hani belki AYT'ye girecekleri soru bankası evet olabilir.
Hiçbir şey yok.
AYT için düşünenlere olabilir ama TYT için o kadar soru tipi görmenize gerek yok.
Aynen AYT'leri.
Sizin az çok böyle belli başlı şeyleri bilmeniz yeterli oluyor. Yorumlamayı bilin yeterli yani TYT sosyal için.
Aynen, zaten çözdükten sonra fark ediyorsunuz. Bir yerden sonra soru kendini tekrarlıyor. Bir patern var orada, bir dizi var.
Evet.
Belli başlı bilgileri soruyorlar.
Aynen.
Coğrafyadan da, tarihten de. O sonra belli olmuyordu. AYT denemesi falan da çözebiliyordum. AYT çözmek de bana zevkli geliyordu. O yüzden bilmiyorum yani. Rastgele deneme atıyordum ama çözmeye devam ediyordum deneme çözmeye.
Her gün ama çözüyordum mutlaka herhangi bir deneme.
Evet ya konu falan dinliyordum. Eksiklerime odaklanıyordum. Sabah denemeye girdiğim için çok ekstra bir çalışma yapmıyordum.
Anladım. Peki Eda, bana böyle en son olarak sevdiğin kaynakları, böyle çok sevdiğin, kesinlikle önerdiğin şeyleri söyler misin?
Kesinlikle önerdiğim. 11. sınıfta kafa dengi alarak başladım ben. Kafa dengi o zaman dershaneye gidiyordum. Kafa denginin zaten dershane bütün setini veriyordu şey soru bankası olarak. Konu anlatımlı kitaplarını pek tavsiye etmem sanırım. Ya çok basit bir konu anlatımı var. Aşırı basit, pek bir şey katacak bir şey değil dersi dinliyorsanız. Ama soru bankası yönünden soruları orta zor ve kolay şeklinde. Eğer konuyu yeni öğrenmeye başlamışsanız kafa denginden başlayabilirsiniz kesinlikle.
Ve sonradan zaten kaynak zora doğru gidiyor o bölüm testinin sonlarına doğru. Her kaynak yapıyor sanırım ama bilmiyorum. Kafa Dengi'nin dizaynı falan da benim hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden onu çözdüm.
Başka kaynak?
Başka bilgi sarmalı denemelerini ben bayağı bayağı çözdüm. Sosyal ve coğrafya denemelerini bitirdim.
Evet, ben de çok seviyorum.
Onu da okul vermişti bize. Okulumuz vermişti işte. <clears throat> O kitabın da dizaynı hoş. Soruları güzel.
Evet.
Çok zor değil, kolay da değil.
Ben soru bankalarını falan da öneriyorum.
Aynen, bilgi sarmalı güzel.
Sarmalı. Çok güzel soruları vardı.
Apotemi güzel. Apotemi'de de eğer çok böyle bir konuyu yapamıyorum diyorsanız matematikte, yani genel bir soru bankası var mı bilmiyorum açıkçası, almadım.
Kesinlikle. Var. Ben aldım, lanet olsun. <laughs>
<laughs> Pişmanlık.
Hatırladım da şimdi. Çok zordu. Apotemi'nin TYT matematik kitabı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Aşırı zor diye hatırlıyorum. Yani soruların içinde boğuluyordum ama o kadarına gerek yok. Hani 3-4-5 tarzı
Zaten zor bir Nihat Bilgin diyorlar. Bir de şey diyor, Apotemi diyorlar.
Apotemi.
Apotemi'nin branş branş o güzel. Çap çap çok güzel arkadaşlar. Çapı çok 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 tavsiye ederim. Zaten soru çözümü falan da var.
Genel olarak yani çap, bilgi sarmal, apotemi ve kafa dengi öneriyorsun yani.
Aynen. Aynen. Ben pek pek fazla kaynak ya aldığım kaynakları ufak ufak tırtıkladım ama hiçbir kaynağı tam olarak bitirmedim. O yüzden çok çok fazla çözdüğüm kaynak diyebileceğim var.
Hata.
Ha bir de şey aldım. Orijinal TYT biliyor musun?
Biliyorum, aldım ben de, lanet olsun.
Orijinal TYT onu bitirdim. O da çok keyifliydi ya.
Sen program çözmeyi sevdiğin için keyifli. Ben sevmediğim için böyle iki soruda birim yanlış çıkıyordu mutlaka veya boş.
Bu sene bitirdim. Ay evet, o çok şeydi.
Sürekli soru çözümüne yapışık geziyordum o soru kitabı çözerken.
Ama biliyor musun, o da çöze çöze bir yerden sonra oturuyordu. Anlıyordum onu da. Ama çok şeydi.
Benim de oturmadı.
Çok ters sorular soruyordu.
Ya evet, biraz zor ama ben şey duydum, hani orijinal bu sene kendini yeniledi diye duydum. Yani daha böyle normal sorular, her yayın gibi sorular soruyormuş.
Ha,
O yüzden bence bakılabilir. Güzel yayın sonuç olarak. Kaliteli mi?
güzel, kaliteliydi.
Kaliteli yani. Kalitesiz diyemeyiz.
Onu bir tane bir bölüm dışında onu bitirdim de galiba.
Evet Eda, son olarak ne en son söylemek istediğin, önemli gördüğün şeylerden biraz böyle bahsedersen, kısaca özetlersen iyi olur. Kapanışı böyle yapalım.
Önemli gördüğüm genel olarak.
Psikoloji falan diyordun ya.
Aynen, psikolojik etmenleri arkadaşlar, sınavın psikolojik etmenleri çok önemli. Yani arkadaş grubunuzda bir lise, kalabalık bir liseye gidiyorsunuz sonuçta. Kalabalık olmayabilir. Sizi sürekli hor gören ya da ne bileyim sizin başaramayacağınıza inanan, sizi çekemeyen insanlar etrafınızda hep olacak. <laughs> Allah'ım ben niye her seferinde Merve Bolur gibi giriş yapıyorum?
Çekemiyorlar bizi. <laughs>
Yine bak geçen sefer yine yaptım.
Ben Bolor'un motivasyon konuşması.
Ama direkt aklıma başlayınca aklıma o geliyor.
Yapamazsın diyenlere inat.
Yapamazsın diyenler olacak. Biliyorum.
<laughs> Girin bakın ama ben koyamıyorum çünkü telif yiyorum o zaman.
Çok güzel ya.
Gidip böyle Merve Bolor'un gerçekten bakabilirsiniz.
<laughs> Reis motivasyonu varsa ne yapsın öyle ya.
Umarım <laughs>
Allah razı olsun.
Arkadaşlar yani siz sınava onları tatmin etmek için, onlara kendinizi kanıtlamak için değil, kendi ideallerinize yakışmak için, kendi öz saygınızı, kendinizi kendinize kanıtlamak için giriyorsunuz.
Kesinlikle.
O yüzden diğer insanların ne düşündüğünü gerçekten biliyorum. Hani takmayın demek bu kadar kolay değil. Çünkü bir süre sonra insanlar konuşuyor konuşuyor. İlla ki bu sizde kendinizi sorgulamaya neden olabilir. Hani kendinizde aşağılık kompleksi oluşmasına neden olabilir. Ama her şeye rağmen hani kendinizi aşağılık kompleksi bile geliştirseniz çalışmaya devam etmeniz gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Çünkü gerçekten kimden ne çıkacağı belli olmuyor. Hani arkadaşlar bu genel olarak bir hayat felsefesi gibi düşünün. Yarına ne olacağımız belli değil. Yani siz 2-3 insan, <laughs> görünme. 2-3 insanın dediğine takılıp ben yapamayacağım derseniz ve bırakırsanız onları haklı çıkarmış olursunuz. Yani şahsen kendi adıma konuşacak olursam bana böyle yapanlar vardı, bunu o yüzden söylüyorum. Hani benden kimse beklemiyordu.
Boşaltmıyor yani.
Boş atmıyorum gerçekten.
Evet.
Ben genel olarak pek
Ben bekliyordum ama ben vallahi hiçbir zaman öyle bir şey demedim arkadaşlar.
ya <laughs> ben okulda pek sevilen bir tip değildim hani.
Hiçbir zaman.
Çok işte başarılı, sevilen, popüler bir tip değildim. Daha çok insanlar ondan da bir şey olmayacak zaten gözüyle bakıyordu bazen. Yani en beni mutlu eden, en tatmin edici noktalarından biri sınavın onlara cevaplarını verip onları susturmam oldu gerçekten.
Aynen öyle. Şimdi çoğu belki de mezundur yani.
Evet. Ve sevdiğim bir ünlünün sözüyle kapatayım tekrar. Arkadaşlar çalışmaya devam edin çünkü emekler, çabalar asla sonuçlara ihanet etmez. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.